Bu mesela Türkiye'nin Lozan Antlaşması sırasında e, teklif ettiği anlaşma metni, yani bütün görüşmeler sonucunda Düveli Müttefikiye tarafından teklif olunan Muahede-i Sulhiye, yani barış anlaşması ve mukavelat e, projeleri ve Türkiye'nin teklif ettiği tadilat. Lozan Antlaşması Türkiye açısından Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren anlaşma. Bu çok önemli. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde bir parantez açıldı, bir hezimet parantezi. Bir mütareke dönemi başladı, Mondros Mütarekesi. Ve bu mütareke dönemi bir başka mütareke ile on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Mütarekenamesi ile kapandı. Dolayısıyla biz bir parantezin açılıp, bir hezimet parantezinin açılıp bir zafer parantezinin kapandığı dönemin sonrasını konuşuyoruz Lozan Antlaşması derken.
Lozan aslında yeni Türkiye'dir. Osmanlı Devleti'nin tasfiyesidir ve misak-ı milli sınırları içinde yeni bağımsız bir Türkiye Devleti'nin kuruluşudur. Ve bu devletin uluslararası alanda eşit bir üye olarak tanınmasıdır. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide İtilaf Devletleri Türkiye'ye bir nota vererek barış görüşmelerine davet ettiler. Ankara ve İstanbul hükümetlerine ayrı davetiyeler gönderdiler. Bu tabii Ankara'yı kızdırdı. Mustafa Kemal çok iyi kullandı ve meclise bir yazı yazdı. Dedi ki bu artık işte saltanatın kaldırılmasını gerektirir.
Saltanat kaldırılınca hukuki olarak bir formül oluşuyor. Hükümeti de kalkmış oluyor. Dolayısıyla artık e, Lozan'a bir temsilci olarak İstanbul hükümeti mantıki olarak, hukuki olarak gidemeyecek hale geliyor.
İkinci bir problem heyet başkanı kim olacak sorunuydu. Rauf Orbay e, o sırada icra vekilleri heyeti başkanı, yani yürütmenin başkanı. Rauf Orbay kendisi olması istiyordu. Ve İsmet Paşa askeri müşavir olsun dedi Mustafa Kemal'e.
Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle İsmet Paşa'nın Lozan'a gitmesi lider kadro arasındaki ayrılığı ortaya çıkartan bir hikaye. İsmet Paşa Lozan Antlaşması'nı imzalayıp Lozan kahramanı olarak Türkiye'ye döndüğü, işte İstanbul'dan Ankara'ya geçeceği vakit Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, işte hükümet başkanı, diğeri meclis ikinci başkanı karşılamak istemeyecekler İsmet Paşa'yı. Yani bu ayrılığın ne kadar derinleştiğini o Lozan görüşmeleri sırasında bize gösterecek.
Türkiye heyeti İsmet Paşa başkanlığında ikinci delege Doktor Rıza Nur, eski Maliye Bakanı Hasan Saka'dan oluşuyordu. Ama bunun yanında tercümanlar, katipler, bilmem otuz üç kişilik bir heyetti. Karşı tarafta tabii iki önemli şahsiyet vardı. Lord Curzon ve Venizelos.
Tabii çok çetin bir müzakere. Koca Osmanlı İmparatorluğu bir Birinci Dünya Savaşı yaşanmış ve o Birinci Dünya Savaşı büyük bir hezimetle neticelenmiş. Fakat o hezimetle neticelenen savaşın içinden bir başka direniş çıkıp e, o savaşa son veren Sevr e, Anlaşması'nı e, yırtmış atmış, yeni bir anlaşma yapılması için İtilaf devletlerini masaya, masaya oturmaya zorlamış.
Şunu söylüyor İsmet Paşa konferanstan sonra yaptığı bir konuşmada. Milli mücadele devri diyor, geçirdiğimiz ilk ağır imtihandı. Bu Lozan Konferansı ise davet edildiğimiz ikinci imtihandı. Ne istiyorduk? Haksız olarak yaşama hakkımızı reddetmişlerdi. Yaşamaya muktedir olduğumuzu ifadeye gitmiştik. Sadece bunu istiyorduk.
Görüşmelerin Lozan'da yapılması tabii Ankara ile haberleşmenin telgraf üzerinden yapılmasını zorunlu kılıyor. Ve ilk dönemde İngilizler Romanya üzerinden telgraf trafiği, haberleşmeyi deşifre etmeye başlıyorlar. Bunu bir süre sonra Lozan'da fark ediyorlar. Çünkü İngilizler hep bir hazırlıkla masaya geliyorlar. Yani Ankara'nın tezi, Mustafa Kemal Paşa'nın isteği, İsmet Paşa'nın müzakere masasına getirdiği konu ve maddelere hazırlıklı olduğu fark edilince işte o telgraf hattının İngiltere'nin denetiminde olduğu düşünülüyor, fark ediliyor ve o değiştiriliyor daha sonra.
Toplantı yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide açıldı. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte kesintiye uğradı. Niye kesintiye uğradı? Kapitülasyonlar yüzünden. Birinci Lozan'da olduğu gibi ikinci Lozan'da da en önemli mesele kapitülasyonlar. Bu tam egemenlikle bağdaşmayacak tezi Türkiye'nin sonunda kabul ediliyor. Türkiye çünkü her türlü öneri reddediyor kapitülasyonlarla ilgili ve kapitülasyon kaldırıldı. Türkiye'nin Lozan'daki bence en büyük başarısıdır.
Sorunlu olan kendi maddeleri, konuları kenara çekiyorlar. Üzerine anlaşılan e, maddeler konusunda e, sürekli e, anlaştıkça kenara koyuyorlar, anlaştıkça kenara koyuyorlar ve en sonunda da şuna karar veriyorlar. Şimdi biz üzerinde anlaşmazlık olan konuları e, daha fazla müzakere edersek barış anlaşmasını imzalayamayacağız. Dolayısıyla biz üzerinde anlaştığımız maddeleri imzalayalım. Üç konu biliyorsunuz çok tartışmalı. Bir tanesi boğazlar meselesi, bir tanesi borçlar meselesi, bir de Musul-Kerkük meselesi. Bunu da kenara çekelim. Anlaşmadan sonraki bir işte o dönemki Milletler Cemiyeti sürecinde onları tekrar ele alıp çözmeyi deneyelim.
yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç günü tören yapılıyor. İsmet Paşa yerinden kalktı. Ceketinin cebine götürüyor elini. İçinden bir altın kalem alıyor. Bu altın kalem Mustafa Kemal'in anlaşmayı imzalamak için İsmet Paşa'ya verdiği kalemdir. Ve üçü dokuz geçe bu altın kalemle Lozan Antlaşması imzalıyor.
Sonuçta da işte bu metin ortaya çıkacak. Bu Fransızcası, Osmanlıcası da var ama bu Fransızcası az görülür. Onu göstermek istedim. O da e, Lozan'da e, imzalanan Lozan Konferansı bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç arasındaki e, üzerinde anlaşma sağlanan ve metin haline getirilen anlaşma da bu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden beri fiili bir Ankara hükümeti var. Artık o hukuki hale dönüyor. otuz Ağustos zaferine kadar adeta gayrimeşru bir hükümet gibi görülen Ankara hükümeti kendi varlığını da uluslararası alanda, devletler arası alanda meşru kılan bir e, süreç başlamış oluyor. O açıdan da tabii ki yeni devletin kurucusu diyebiliriz.
Lozan'a kim galip çıktı, kim mağlup çıktı diye değil. Lozan büyük uzlaşıdır. Şimdi siz yeni Türkiye Cumhuriyeti ile hazmedemiyorsanız, bununla ilgili bir sorununuz varsa Lozan'la ilgili de bir sorununuz olacaktır. Siz hala Osmanlı'da aklınız kalmışsa, Osmanlı Devleti'nin yeniden kurulması gibi böyle bir takım gerçekleşemeyecek hayaller peşine düşmüşseniz, o zaman tabii Lozan iyi bir anlaşma değildir. Lozan Osmanlı'yı tasfiye eden bir anlaşmadır çünkü.
En çok kafa karıştıran konulardan biri e, Lozan'ın e, gizli maddeleri meselesi. Şu andaki yürürlükte olan anayasamız diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti adına yabancı devletlerle ve milletler arası kuruluşlarla yapılacak anlaşmaların onaylanması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onaylamayı bir kanunla uygun bulmasına bağlıdır. Bu şu demek, o anlaşmayı gizli yapamıyorsunuz, parlamentoya getirdiğiniz anda alenileşiyor. O yüzden böyle Lozan'ın <laughs> gizli maddesi, açık maddesi, artık bu tartışmaları e, Lozan'ın yüzüncü yılında bir kenara bırakmak lazım. Lozan müzakere sürecine, savaşın sonucundaki bilançoya, Türkiye'nin durumuna baktığınızda elde edilebileceklerin azamisidir.